Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da hırsızlık yapacağız. Ee, bankaları soyacağız, evleri soyacağız. Soyabilirsek soyacağız. Sonra e, böyle market, restoran falan soyacağız hepsini. Yani şehri soyacağız bildiğiniz. O zaman hadi başlayalım. İlk öncelikle hırsız üstü giyelim. Mahkumları giydirdiği üstten şu turuncu giyelim. Şimdi ilk önce bankadan başlayalım. Koş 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 koş. Bu taraftaydı. Hemen şöyle gidelim. Ama kartı almamız lazım. Aldım kartı. Patlattık. Şimdi içindeki parayı aldım. Polisler gelmeden hemen. Arkadaşlar şimdi şöyle aşağı iniyorsunuz. Buradan da böyle giriyorsunuz. Bura havuza çıkıyor. Bilenler bilir. Hop. Yeryüzüne çıkıyorsunuz. Sanki yeraltı canavarıyım. Parayı aldık, dızladık parayı. Şimdi marketi soyacağım. Hemen şuraya tutalım bombamızı. Parayı ver bakalım. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi devam ediyoruz. En son burayı patlattım. Sonra ee, bir tane ev soyacağız şimdi arkadaşlar. Şuradan hemen bunu seçiyoruz. Ben bu evin kasasını biliyorum. Bu arada arkadaşlar boyumu küçülteyim. Ee, beni hemen görüp banlamasınlar. En küçüğü aldım. Bir de şu hileyi kullanmak için dedim. Kullanılmıyor. Kullanılmıyor abi. Ee, teşekkür ederim abla. <laughs> Bu arada o abla sayesinde içeri şey. Abi ben öyle şeyler yapmak istememiştim. Şey şey şey. Hadi koy koy koy. Oh canıma da değsin. Aldım. Ağla hazırla velet. Ee, ben nasıl çıkacağım geri? Heh, tamam. Teşekkür ederim kapıyı açtığın için. Bunlar tam keriz ya. beşe tıklıyoruz. Camlı kapı olsaydı daha çok kolay girerdim.
Tıkla tıkla tıkla. Girilmiyor. Camdan gireceğim galiba. Ee, buradan da girilmiyor. Yatak hilesini yapmam gerekiyor o zaman. Şuradan hemen yatağımızı çıkartalım. Şöyle yatak. Lan hepsini sildim yanlışlıkla. Neyse. Tekrar alırım ben. Şöyle bak içeri. Şunu koy. Tamam. Girdik içeri. Şimdi arkadaşlar soyma için bir bomba almamız lazım. Bombik. Bomba. Bombastic side eye. Aa, burada. Hemen koymuş. Tamam, teşekkür ederim. Bu evi de soyduk arkadaşlar. E ben yarın nasıl çıkacağım? Şu camdan mı çıksam acaba, çıkılıyorsa? Poşeti ver bakalım. Çıkılıyorsa camdan çıkayım. Diğer türlü zor olur. Ah! Olmuyor. Şimdi iki saat orayı görmeye çalışacağım. Tamam. Olabilirse o. Arkadaşlar, heh, oldu. Ama bu sefer de ben oraya yetişemiyorum. Şöyle koyacağım. Ya yine çıktım. Arkadaşlar çıkamıyorum, yardım edin. Ya da reset mi çeksem direkt ya? Ama ben reset çekiyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Videoda uzun sürdürmeyeceğim. <clears throat> E yani. Hadi ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, geldik. Biraz önce reset çektim. yedi saat bekledim orada. Şaka yaptım. Direkt geldi. Ben videodan çıkar çıkmaz. Şimdi arkadaşlar nereye soysam? <laughs> Şehir soyacağım. Neyi? Starbucks'ı soyabiliyor muyum? Soyabiliyorsam soyarım. Kasanı şöyle tutayım. Olmuyor. Soyulmuyor. Soyulacak yer kalmadı. O kadar şey koydum. Bombiki. Patlattım. Burada da hiçbir şey olmuyor.
Oy zengin. Arkadaşlar biz neden araba almıyoruz? Aa, araba çalalım. <laughs> Sokakta gördüğümüz bir tane arabayı. İnşallah sokağa araba koymuşlardır. Bakıyorum. Aha. Kamyonet gibi bir şey. Aa, açık. Şu an çok mutluyum. Araba çaldım. Hem de bedava. Bunu, bunu biraz hızlandıralım ya. Elbes. Şimdi daha hızlı. Şimdi bunu ne yapalım? Biliyor musunuz? Bir yere atalım. Nereye? Ha, buradan aşağı atalım hadi. Attım. Gitti bakalım. Hadi görüşürüz. Şuradan çıkayım direkt. Başka bir yer var mı? Yok. Arkadaşlar bu arada boyum mükemmel. Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldırırım yukarı bir elli. Ee, burada birisi bir şey yazmış. S L M abi. Api. Pardon abla. Apla. Bunlar yabancı. Ben yabancı şeye girdim. Çünkü Türk serverlarda beni trollüyorlar. Hatta ben bir ara ben birilerini trollemeye çalışıyordum. Onlar beni trolledi bir ara. Aa dur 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 dur. Abi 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 abi. Abla ya. Ben niye abi diyorum buna? Ben yok oldum arabanın içinde. Sen arabayı şurada bıraksan iki dakika. Sen biraz noob'a benziyorsun. Aa melek anne. Te bye bye. Görüşürüz. Hehe. Hadi bunu da atalım. O arabayı hala yerinde. <laughs> Koleksiyon yapıyorum arkadaşlar orada, araba koleksiyonu. Hiçbirisi arabalarını silmezse orada koleksiyonum kalacak. Galiba o çaldıklarım noob da. Karakterim niye böyle çarpık gibi yürüyor? <laughs> Titriyor. Ay bu arabayı bıraksanız ne güzel olur değil mi? Aa, araba ezdi beni. Aa. Seni polise şikayet... Ama ben hırsızdım doğru ya. Şimdi bedavaya oyun oynayacağım. <laughs> Ben bo benim boyum olsa da bir elli beni sa... Ben nereye basıyorum tuşlara basmak yerine?
Arkadaşlar ben direkt sallamaya çalışıyorum galiba. Neyse. Dondurma bedava alalım, dondurma. Çikolatalı. Vanilya. Hepsinden alınmıyor. Çikolatayı severim. Benim boyum on sonra bir elli, kaldırırım yukarı bir elli. Tamam. Ee, başka nereye soyacağım? Bedava benzin alalım. Şuradan bir tane araba çıkartayım. Kulüp şimdi kapalı diyor. Tamam. Aa, buraya şey açılmış. Yeni öğrendim. Benim boyum. Bedava benzin. Benzin fiyatları uçtuğu için bedavaya almaya çalışıyorum. O da olsun bakalım arkadaşlar. Uçalım. Doldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arabayı modifiye edeceğim. Şöyle aşağı indirelim. Full aşağı. Tamam. Tekerleği de şöyle olsun. Bu olmaz. Bu olmaz. Aynen, kesinlikle mükemmel bu. Kırmızı bir tane tekerlek vardı. Heh, bu. Bu olsun. Var, bok gibi bir tekerlek taktım. Uçalım bakalım. Bu arada arkadaşlar arabanızı bedava yakmak istiyorsanız <laughs> ben size hemen vereyim onun taktiğini. Bak her zaman e, bu videoda hırsızlık yapacağıma bedavacılığa gittim. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin. E, neden yanmıyor? Çalıştır bunu ya. Heh, tamam. Bin olsun. Yak beni şimdi. Pişir. Tamam. Arkadaşlar böylece arabanızı bedava yakmış oluyorsunuz. Ama bir zaman sonra gidiyor bu. Bakın. Şimdi gidecek. Gitti. Bir iki saniyene hava atacaksanız atın. Yani böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.